Kurtuldum senden. Her ihtimali düşündüm, bulamadım çaresini. Seni terk etmeliydim, vurmalıydım kendimi. Körmüşüm, cahilmişim. Sen kim misin, seni sevmişim ben. Son, iki, üç. Zor bela unutabildim her şeyi. Zor bela çıkarabildim kendimi. Zor bela unutabildim kalbimden. Kurtuldum senden. Zor bela unutabildim her şeyi. Zor bela avutabildim kendimi. Zor bela çıkarabildim kalbimden. Kurtuldum senden. Kurtuldum senden. Kurtuldum.
Serkan abiciğim, senin de şarkı söylemek çok
Sağ ol kardeşim, ben de mutlu oldum da bir şey söyleyeyim. Elif abla çok doğru söylüyor, çok güzel bir sesi var. Sen profesyonelce yapıyor musun bu işi? Bir şey... Arkadaşlar çok şanslı. Siz her gece alem yapıyorsunuz değil mi? Söylüyordun değil mi?
Salı günleri, senin ismin neydi kardeşim? Çağrı kardeşim salı günleri burada, biz de dinlemeye geliyoruz değil mi Elif abla? Şimdi, aynen. Şimdi mikrofonu kardeşime veriyorum. Baştan sona bir şey söyle, baştan sona.
Gördüğüm söyle be.
Hakan'ı yap orada, Hakan'ı. Hakan'ı yap orada.